Günaydın, herkese mutlu sabahlar diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Allah evinizden bereketi ve huzuru, bedeninizden sağlığı eksik etmesin. Duayla başlayalım güne inşallah. Bugün gördüğünüz gibi el işi günü. Bugünü el işine ayırdım. Size daha önceden yaptığım lifleri göstereceğim. Modellerini e, almak ister, istediğiniz modeli ekranda görüntüsünü alıp alabilirsiniz. Şal e, sipariş vermiştim. O siparişlerim geldi. Onları göstereceğim size. Bir de e, geçen birkaç video öncesinde zannedersem dik süpürge almıştım. Onu göstermiştim ve kullanıp size e, nasıl olduğunu söyleyecektim. Arkadaşlar ben o süpürgemi kullandım. Gerçekten çok memnun kaldım. E, çünkü küçük e, emekleyen bir çocuğum var. Onun için her e, evin her tarafı her, her an temiz olmalı. Etrafta toz olmamalı. Çünkü çocuk emekliyor ve ellerini sürekli yerlere sürüyor. Benim büyük süpürgem sulu. Toz torbası olmadığı için onu sürekli su doldur, temizle, yıka. Gerçekten bunu her gün yapmak biraz yoruyor insanı. Çünkü bazen sabah yaptığınız akşama kadar bile kalmıyor. Tekrar bir daha süpürmek gerekiyor ufak bir çocuk olduğu için. Dik süpürgeye de ihtiyacım vardı. Gerçekten çok memnun kaldım. Bazen günde iki defa açıyorum. Akşam da açıyorum. Çünkü e, sabah yapılan akşama kalmayabiliyor. Çünkü çocuklar da evde. Onlar da evden e, uzaktan eğitim olduğu için evden çalışıyorlar. Herkes evde. O yüzden gerçekten iki defa süpürmek gerekiyor. Süpürgemden de memnun kaldım. Onu da söyleyeyim. Şimdi ben size önce şallarımı göstereyim. Şu şekilde üç tane şal aldım arkadaşlar. Böyle yerleri de güzel. Bu şekilde bir tanesi bu renk. Yeşil. Bir tanesi bordo. Bu şekilde. Bir tane de böyle fıstık yeşilinin de biraz daha koyusu. Bu şekilde. Şimdi yavaş yavaş modellerimize geçelim arkadaşlar.
Bu şekilde şöyle ayrı göstereyim. Balık modeli. Bu şekilde arkası önü aynı zaten. Bu şekilde. Biraz tutacağım ekranda. Görüntü almak isteyen olursa. Şu şekilde kalpli bir model var. Şöyle tutayım. Bu şekilde. Şu şekilde kese gibi olan bir model var. Şöyle el giriyor arkadaşlar. Şu şekil. Bu tarafı pomponlu. Çiçekli daha doğrusu. Şöyle küçük güller yaptım üzerine. Şu şekilde. Şu şekilde küçük çocuk elbisesi modeli şeklinde olan var. Şunları üzerine yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Dikiyorsunuz daha doğrusu. Şu şekilde, hatta şu şekilde kolyesini bile yaptım. Öyle. Gerçekten tatlı duruyor. Arkası da bu şekilde. Bunlar küçük bir çocuk elbisesi gibi duruyor. Bu şekilde. Bu şekilde. Uzun bir lif. Buralarına kurdele ve boncuk diktim. Kurdelenin üzerine de boncuk taktım. Bu da bu şekilde. Bu da dil, yıldız modeli. Şu şekilde buna kabarık lahana modeli de diyen var. Şu şekilde. Arkasını da göstereceğim. Bugün böyle el işi günü olsun istedim. Şu şekilde. Yine bu da yelek görüntüsünde bir lif. Şu şekilde kiraz gibi de şu şekilde süsler yaptım.
Arkalarını da göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde. Ara ara böyle el işi günleri yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde bir model var. Yine kurdele. Kenarlarında da yine kurdele ve boncuk var. Arkası bu şekilde. Farklı renklerle yapabilirsiniz. Şu şekilde uzun, şöyle göstereyim. Kalp motifli olan var. Şöyle askılarını da yaptım. Asılabilmesi için. Bu şekilde iki tarafta da askıları var. Dediğim gibi bunu istediğiniz renklerle yapabilirsiniz. Ben o zaman elimde bulunan iplerle yapmıştım. Bu şekilde bir model var. Bunlar ters düzü bir modeller arkadaşlar. Bu şekil. Yine şöyle kalpli bir model var. Şu şekil. Kenarları şöyle şu şekil. Bu da böyle yine el koy, girebilir şu şekil. Şöyle göstereyim. Bu çok rağbet gören bir modeldi o zaman. Şu şekilde. Yine şöyle uzun bir lif yine. Yine kenarlarında şu şekil tutulacak yerleri var. Şu şekil o da. Bu da yine uzun bir lif.
Yine kalp dilimli bir lif. Bu şekilde dört tane kalpten oluşan bir lif. Ortasında da yine bir tane küçük çiçeği var. Yine bir tane lahana model. Şu şekilde. Şöyle bir model. Bunun arkası düz. İşlemesi. Şunlar sonradan yapılıyor şu kenarlarına. Bu şekilde bir model. Arkadaşlar bunları çeyizlere, kızlar artık erkekler de, erkek çocuğu olanlar da artık çeyiz yapıyor. Kız çocuğun kadar neredeyse çeyiz yapıyor arkadaşlar. Bu şekilde hala bütün çeyizlerde var. Yani el, e, el işinin ben modasının geçeceğine inanmıyorum arkadaşlar. Yıl kaç olursa olsun el işinin modası geçmez. İlla ki o çeyizlerde bulunacak. Bunlar hep el işi, el emeği, göz nuru. Bu şekilde. Gerçekten ben bunları yaparken e, nasıl söyleyeyim, e, terapi gibi geliyor bana. Yani eğlenerek yapıyorum, severek yapıyorum. Bu şekilde. Bu renkler bile insanı heyecanlandırmaya yetiyor. Şu şekilde çarkıfeleğe benzeyen bir model. Şöyle sarı, beyaz bir model.
Bu şekilde. Eğer e, modelini görmek istediğiniz e, olursa yorumlara yazarsanız, yapılışını merak ettiğiniz modeli yazarsanız arkadaşlar onun da yapılışını videosunu çekip atabilirim. Bu şekilde. Arkadaşlar bu e, bu lif ilk yaptığım lifler, hatta ikinci yaptığım lif. Lif yeni başlamayı öğren yeni öğrenmeye başladığımda yaptığım ikinci lifim. Bu şekilde tatlı bir pembiş var. Bu da yine böyle kabarık kabarık. Bu şekilde. Yine ortasında bir tane çiçeği. Yumuşacık. Bu da bu şekilde. Küp model. Bu şekilde. Şu an bunlara biraz ara verdim. İğne oyası öğrendiğimde biraz ona daha çok ağırlık verdim. İğne oyası yapıyorum şimdi elim değdiğince. Vakit bulduğumca. Çünkü küçük bir çocuk olunca gerçekten el işlerine de fırsat bulamıyorsunuz. Şunun siyah olduğu için şu pomponları görünüyor mu? Bilmiyorum, şu şekilde. Kenarlarında küçük pomponları var. Aslında bunu oğlum için yapmıştım. Beşiktaşlı. Siyah beyaz. Şu şekilde. Ve kaynana gelin. Kaynana gelin diyorum, pardon. <laughs> Damat gelin. Aklı kaynanasından mı kaldı diyeceksiniz şimdi. Bundan da çok e, yaptım arkadaşlar. Hediye verdiklerim de oldu. E, sipariş yaptıklarım da oldu. Bundan çok sipariş almıştım o zaman. Bu şekilde. Gelin ve damat.
Bugün yemek yok. Bugün <laughs> sadece el işi var. Bu şekilde. Gerçekten ben hayatımın çok zor zamanda bir el işiyle e, tanıştım. Sağ olsun bir tane arkadaşımın vasıtasıyla. Bana çok iyi geldi. O ara bayağı bir, bir şeyler yaptım. Bunlar da onlardan kalanlar. Bu şekilde. Üç boyutlu bir görüntüsü var. Arkası da aynı şekilde. Şöyle yine kat kat bir modelimiz var. Şöyle bir modelimiz var. Dediğim gibi yapılışını e, görmek istediğiniz modeli yorumlar kısmına yazarsanız onu da videosunu çekip atarım. Bu şekilde. Bu da kare modellerden. Bu da rengi çok tatlı. Bu da böyle bir çiçek sepeti. Bu şekilde. Bu şekilde yine bir kare model. Bu da böyle bir model. Yine kenarlarında şu şekilde çiçekleri olan, şu şekilde kenarlarında da çiçekleri var. Şu şekilde dört tarafında.
Ve bu şekilde bir modelimiz var arkadaşlar. Dediğim gibi yapılışını istediğiniz modeli yorumlar kısmına yazarsanız onu da çekip atacağım. Bu şekilde. Bir günde inşallah e, tığ işi patikler, tunus işi patik, ondan sonra bir günde iğne oyası günü yaparım. Onları da gösteririm size inşallah. Bugün lif günüydü. Bugün liflerimi gösterdim size. Bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi size e, farklı değişik videolar çekeceğim. Sadece alışveriş, yemek falan ol, olmaz her gün. Bu şekilde videolar da çekeceğim size. Aranızda e, böyle şeylere el işine meraklı olanlar vardır. Ben şahsen çok meraklıyım. Böyle araştırır, bulurum. E, böyle. Bugün de böyle olsun istedim. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolardan en kısa zamanda haberdar olmak için zil butonuna tıklamayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.